Aha! Aa, benim kırmızıyı çalmış. Neredesin lan sen? Seni yakalamam mı oğlum ben şimdi? Burada bir yerdesindir.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. Kalbimi kırdı, ortada koydu, aşkıma kıydı.
Bıktık ya. <laughs> Ben çıkıyorum. <laughs> Çıkma lan. Ne olur çıkma lan.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi.
Bak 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 beri bak.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Türkiye'deki arkadaşlara sesleniyorum.
Arkadaşlar ölüyoruz. Arkadaşlar olmadı arkadaşlar. Selam arkadaşlar, ben ogün. Bugün abi çok güzel. Lan oğlum o Veigar'ın E'si bizim Veigar'ın E'si miymiş? Allah kahretsin, düşmanı sandım, içinden çıktım, flash attım lan.
Kafa bırakmadılar ki be kardeşim.
Beynine tüküren Veigar, niye yatıyorsun benim içime? Niye beni kapatıyorsun? Şimdi bir şey deneyeceğim abi. 390 vuruyor çarpım, flash'ım yok. <laughs> Ne oldu lan? Aa, koyduk mu? İsme bak, isme koyduk mu 28.
Taşıdığın nickin lütfen hakkını ver.
Şimdi abi bunu mavisinde keseceğim. Çarpı var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle vardır. Totemi atlasaydım iyiydi. Totemi atlamam lazımdı ama onun dışında bakacağız abi. Şuna bir gireyim. Bir saniye. Onun sağlam, bu adamın da flash'ı yok. Dur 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 dur. Biraz bekleyeceğim abi. Yine timing yapmam lazım. Az önceki gibi bir şey olması lazım. Yoksa sıkıntı, anlıyor musun? Dur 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 dur. Şu an yakaladım onu burada.
Nereye gitsem adam beni buluyor ya.
Ulan moruk bu ajan majan olmasın aramızda.
Koyduk mu? Koyduk mu? Onun dışında şu ana kadar kim video hoşuna gittiyse montajlara ama abi kesene kadar montajı 2 saat, beğenmesi 2 saniye, cami kibriti gibi moruk video atıyorlar ya öyle. Kibritten bir şey yapıyorlar. Onun videosunu atıyorlar. Yapması 3 yıl sürdü diyor. Neyse muhabbeti keselim. Durum şartlar bu şekilde. Önceki iki videoya 10.000'in üstünde like gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır ormancı çıldırtma yapmıyorduk. Şimdi 10 numara gidiyoruz. Çıldırtmaya devam edebiliriz. Midin flash'ı yoktu abi. Veigar'ın Allah belasını versin Veigar. Dur geliyorum sana, dur. Ormancıyı rahat bırakmayacağım, karşı ormancıyı. Şimdi çarpımla geldi. Bu kurtlarına bakayım yakalayabilirsem. Ya kurtlarına gelir ya gider.
Kim oynadığınız oyun koyayım. Bu nedir ya?
Hayır, atma skill bana sakın.
Bana yorum atma.
Bana ara. Şunu çalan bari. Adam ol oğlum.
Adam ol oğlum.
Kaçmayacağım.
Abi tamam, kurtlarını çaldım adamın. Adamın şu an elini kolunu bağladım. Hala bir level adam. Gayet kessem çok daha tatlı olacaktı. Syndra beni görmese işte ileride olsaydı keşke biraz daha, yapacak bir şey yok ona abi. Anla ki diyelim. Şimdi moruk şunu alalım, şuradan cana fullleyelim, adamın grompunu çalacağım. Toptaki adam bana gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Adam kayalarına gitti. Benim ormana girer mi? Öyle bir cesaret edinirse sıkıntı. O ne lan? Bana mı geliyor dedim lan try. Tamam, gelmesin bana kimse abi. Çarpım yok. Kimse gelmesin. Aga şunu çalayım. Acilen dönmem lazım.
Ne oluyor lan?
Hırsız köpek!
Çarpı yok bunun, çarpı yok. Varmış. Lan keko Syndra geliyor, Syndra. Her şey görüşüm alanında, hiç sıkıntı yok. Toptaki adam gelemiyor. Şu an adamla kapıştığı için gelemiyor. Adam bir level kaldı. Toptaki çılgın Yozgat'la.
Nick'in çok romantik, Kur'an çarpsın var ya.
Bir karasat alam.
Anam yapsın o.
Alam derken bana girmeyi tercih etti. Niye böyle bir şey yaptın sen? Aga ne oluyor aga? Aga 10 numara gidiyoruz şu an. Draklarımın parçasını almam beni aşırı rahatlatacak. Adam hala bir level. Devam edelim. Şöyle bir tane kontrol totemi alacağım ben onun için. Adam benim ormana girmeye cesaret edemez. Alt tarafa yönelecektir büyük ihtimal. Hemen alt tarafa gidiyorum o yüzden mavime. Normalde kırmızıma giderim. Şöyle çekilişe bakalım abi. Bu arada canlı yayınlarımız var abi. Gelip böyle chat'e 400 RP yazarak falan yayına katılabilirsiniz. 200 kişi oluyoruz genelde. Harbi bekliyorum yayınlara. Yayınlar bu şekilde. Yayında video çekiyorum abi. Üstte 1200 kişi yazdığına bakmayın. Normalde 200 kişi falan Nanal abiden dolayı. Neyse yoruma koyarım abi linki, bekliyorum. Şimdi fanteziye devam. Adam alttaki şeyi almış. Bunu aldıktan sonra bu adam nereye gider aga? Şuraya bir tane çarpacağım. Ben bu ejderi istiyorum çünkü. Kuşlarını aldığını varsayarsak bot yardım istiyor. Geleceğim o canına.
Ne ayaksın birader sen?
Kuşlarını aldığını varsayamıyoruz abi çünkü alamamış.
Bilgisayarına türüjen attım, yolladım, dosya attım sana a**ın evladı. Bilgisayarının bütün krokisi elimde. Adresini 2 dakikaya kapına gelirim.
Aha, çok vurdu, çok vurdu. Karasatını istiyorum. Onun karasatını isterim.
Sönmez söndürsene lan beni.
3 saniye ver bana.
Kardeşim, arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Ananı arvadını tertemiz oynuyoruz şu anda. Şuradan bir bot rotasyon yapalım. Lan sus. Senin yer. Hatta abi dur, bot aslında bota gitmek istemiyorum ama gitmeyeceğim aga. Gitmem. Vallahi gitmem, adamın şeyi çıkıyor. Gromp'u çıkıyor büyük ihtimal. Gromp'una yönelecek. Abi çok iyi oynuyoruz şu an. Umarım FF vermezler. Koyduk mu? V koyduk mu? Garen şey kovalıyor. Trendemir kovalamıyor. Adamı kule altında kesmiş. Hadi oğlum seni burada yakalayayım. Flash'ım da geldi zaten vaycım. Vay anam vay. Hop. Burada değilsin.
Derdin nedir söyle. MSN mi, para mı, kontür mü?
Ölüm.
Oha bir adam 2 level. Gayet normal. Bu kadar hasar. Daha oyun bitmedi beyler, sakin olun demiş. Sen de oradan mı geçsin? 8-0 oldu takım skoru. Koyduk abi. Koyarız abicim. Hiç sıkıntı yok. Kurtlarını aldı mı adam?
Oğlum bu nasıl oyun? Bu nasıl bir şey? İyi botumuz ölsün bari de adamlara FF vermesin. <laughs> Şimdi kırmızısı çıkıyor adamın. Acilen oraya gitmem lazım. Buradan mı geçeyim? Geçeyim anasını satayım. Ne olacak ki? Ha? En fazla skill atar bana. Hop dokunmuyorum bebeğim farmlarına. Acilen kırmızısına gitmem lazım. Şu an kırmızısını alıyor. Vay. Bebeğim şu an kırmızına geldiğimin farkında mısın bilmiyorum ama çok kusura bakma aşkım. Şuradan şunu kırıp hop geliyorum. Allah Allah. Aha.
Ananın süpürge sapı takayım da böyle yerleri sileyim.
<laughs> Kıyamam lan ben buna. Abi çok çok sıkıntılı bir durum değil mi? Baksana adam nereye gitse nokta atışı gibi navigasyon takmışım sanki götüne de adamın. Harbi buluyorum on numara ben. Çıldırırsın, bana yapılmasını istemezdim bunun. Şu an 6 level oldum. Şimdi ne yapar bu adam onu tabi. Büyük ihtimal üste gidecektir ya da tekrar gelecektir. Bekleyeceğim. O öyle düşündüğümü sanıyor olabilir ama mavisi çıkıyor bence, üste gider dur. <clears throat> Ne geliştirdin? Kazık mı? Q geliştirdim aşkım. Dur dur onu kule altı girme aga. Yap pis şekil yap bakayım. Oğlum bassana araya. Araya tuşun mu bozuk gavat? Senin için girdim ormana mavi.
Gerçekten çok kazma.
Sana oyunu alanın ben. Sana Steam'den oyunu edenim ben <laughs> falan diyormuşum. Dur. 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 Git lan yazıyor kesin burada dur. Hop. Neredesin lan? Ha? Like atmayı unutmayın diyor Kello TR. Neredesin oğlum? Hop bakayım. Adres ver lan. Bir saniye. Aha.
Seni var ya cüzdanımın bozuk para yerine bozdurur bozdurur.
<laughs> Ben çıkıyorum. <laughs> Çıkma lan. Ne olur çıkma lan. Ay. Ananı arvadını muhabbete bak. Adam haklı moruk. 8 dakikadır sadece adam ölüyor ya. Ay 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 ay. Eline sağlık. Rica ederim balım, hiç sıkıntı yok. Bu adamın kule altı girmem. Bu adam şimdi ne yapar? Totemlerim var tamam üst tarafta. Alt tarafa yöneleyim bakayım. Alt tarafta yakalarsam yeriz bunu. Şimdi balım sen çıktın mı burada mısın? Harbi çıktın mı adamlık yapıp sözünün eri oldun mu? Yoksa kayalarını falan mı kesiyorsun bana çaktırmadan? Bot geberiyor bizim ya.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. Kalbimi kırdı ortada koydu, aşkıma kıydı.
Çektin mi lan? Ha, çeksen ne olur oğlum, bak gelir keyitlerini de keserim, beni deli etmeyin. Şu ejderi alsam mı arada? Dur dur dur. Ananı ya üf. İki tane flash attım, ikisi de gereksizdi ya. Yazarken yazdık. Şurada bekleyeceğim. Şurada beklediğim zaman buradan gelir mi acaba bu sefer? Ters psikoloji yapıp bana üste gitmez de bota gelir mi? <laughs> Şunun canını azalt lan bari, ona geleyim. Ulti bas, ulti bas.
Eyvallah kuşum, bir Syndra çekti benden. Bir Vay çekti. Vay'ın nerede olduğunu şu an bilmiyorum. Üst tarafında büyük ihtimal. Kardeşim sana sarı ayakkabıyla gelmek istiyorum ama neyse biraz avans vereyim mi? Dur. Şunları alayım. Bizim bot fit diyor anasını satayım ya. Neyse bir base'e dönelim abi. Sarı ayakkabı almam lazım. Seri seri koşayım ormanla. Şimdi arkadaşlar şuradan sarı ayakkabıyı çektik. Bir tane daha kontrol totem almak istiyorum. Top da motor oldu. Ananı arvadının teki giden yer bot demiş. Evet, bot şaşırtıyor bizi. Bot FF vermez. O yüzden iki kişi hayra basarlarsa zaten sıkıntı. 20-25'e kadar oynarız büyük ihtimal. Bota gitmeyeceğim o yüzden abi. Kassınlar. Aha. Aha. Aa, benim kırmızıyı çalmış. Neredesin lan sen? Seni yakalamam mı oğlum ben şimdi? Burada bir yerdesindir. Çaldın kaçtın mı lan? Hamutladın kaçtın değil mi? Nereye gittin lan sen? Bak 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 bak, çakala bak. Aa bak bak bak. Lan. Garam mı aldı acaba, görmedik hemen. Garam maram mı aldı anlamadım. <clears throat> Aa bak bak, tam sırıtıyorsa çalmıştır. Neredesin? Gördüm ki. Keşke flash'ım olsaydı da sana <clears throat> tüh, sana gösterseydim. Adamsın lan. Bu ulti bastı sen. Lan yardım et. Tamam, gayet iyi gayet iyi. Az kalsın geberiyordum. Kırmızı mı çalmış, nasıl sırıtıyor? Gavat. Ay Syndra orada mı? Syndra orada. Syndra bottan gank istiyor. Junk o derece kötü. Şimdi ben ne yapayım? Ormancı temine tamam bitirebiliriz. Şimdi adamın kırmızısı çıkıyor. Direkt kırmızısına koşuyorum abi. Canım ona doldurmayacağım. O kırmızıyı ona yar etmeyeceğim ama büyük ihtimal alacak, çok uzağım. Bot aha kill almış. Öldür onu oğlum. Öldür onu Blitz. Yaparsın Blitz. Allah senin belanı vermeye. Vay. Aha vay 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 vay. Ne yapıyorsun lan orada? Aha o onu kesti. Vay bota giderse geberebilir. Gitme, git kırmızına git, ben seni geberteyim aşkım. Bir dakika dur. Ne oldu lan? Bir şey çıktı sandım. Geldin mi? Neredesin lan? Kayalarında mı? Bir saniye. Kayma kayalarına çökeyim. <laughs> Artık Q'sunu atmıyor, fark ettiniz mi? Q kullanmadan kesiyor sanırsam ki ben geldiğim zaman kaçmak istediği için sanırsam 0-8 oldu adam 13 dakikada. Var mı böyle bir şey ya? Böyle bir video yok. Böyle bir video yok. Adamın mavi çıktı şimdi. Bir maviye bir kırmızıya. Ejder alacak zamanım yok. Allah belamı versin. Girsene şuna kardeşim. Al onu al, helal hoş olsun. Git ejderi al alabiliyorsan. Ben maviye koşuyorum.
Ay 10 kilo olduk. 08 08 Garanti'yi kesmiş ha. Garanti'ye bak yavrum benim. Sal beni, salmam. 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 Koyduk mu? Girsene ona. Aynen öyle. Eyvallah aşkım. Sen de onu alamadı. Flash mı attı o? Aldın aldın, bir tane daha düzür. <laughs> Vay, ne haber yavrum? Özür dilerim. Şimdi bu adam moruk, şuraya bir totem atsam ben. Buraya gelirse buna zıplarım direkt buradan. Helal olsun, eline sağlık. Hiç sıkıntı yok balım. Önemli olan en başta yaptığımız kırmızı hareketiydi. O kırmızıyı çaldıysam zaten senin. Bir de mavinde yakaladıysam zaten düşüyorsun oyundan. Hani benlik bir şey yok. Hayatımda ilk defa böyle öldüm. <laughs> Bak gülüyor bile. Adam moruk zevk alıyor şu an. Ha, kaçınılmazsa zevk alacaksın diyecekler. Ne yapıyorsun? Adam şu an üzülmüyor yani, gülüyor haline. Helal olsun. Ah, kafa atmasaydım. <laughs> Gene yemin asistim var ama. Ölüşünde asistim var, güzel. Botun durumu ne? Bot 5 kill almış. Hadi 1 kill daha alsana aşkım. Ben gideyim ejder alayım bari şu çocuk ölüyken. Ne yapalım? Fırsat mırsat. İyi, bir daha öldürdüler. Gayet iyi. Geleyim şuna bir şey göstereyim mi abi? El mi yaman, bel mi yaman? Siz kimin krallığında kimi şey yapıyorsunuz diyeyim mi şu çocuğa? Dedim. Olay bir çok gözünü korkutmayacağım ama biraz takılsınlar. Le aman gebersin. Ne diyor lan? Lux'ı sövüyordu ananı arvadını. Neyse. Vay ne yapıyor? Vay minyonlara gitti en son. Geliyorum bebeğim. Bir şey bulamadın değil mi ormanda kesecek? Ha? Baba bir dönsem mi acaba diyeceğim de dönsem yok, alacak bir şey yok. Adamın da üst ormanı yok. Büyük ihtimal bot tarafına gelecek biraz sonra. Bekliyorum. Ay o çarpı at dedim başta, atmadı. Harbi atsa böyle olmazdı biliyor musun? Çarp atmadığı için böyle oldu. <laughs> Vay. Dur biraz totemleme yapayım. Gelecek şimdi birazdan. Nereden gelecek bilmiyorum. Evet. Neyse kaylarını kuşlarını keseyim ben şununla gelene kadar. Elbet geleceksin aga. Şurada durayım da. Oğlum iyi vuruyorlar ha. Vaydan çok vuruyorlar ha. Syndra'a gel karım yapacağım seni diyor. Allah'ım yarabbim. Aga nerede bu adam ya? Allah Allah. Şu an alt ormanda değil üst ormanda ne yapıyorsun? Çekirdek mi çitliyorsun? Ben ne yaptım lan bana sövüyorsun? Ha? Bak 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 bak. Draven'a bak. Botta motor oldu bana sövüyor. Tamam gelmemiş olabilirim. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Oyun eşitlensin. Gelmeyeceğim. AFK kaldı herhalde, bilmiyorum artık. En son 0-10. Daha göremedim adamı. Bota bir gidelim. Selam verelim de adam 11 level, o adam beni keser şu anda. Yanında Blitz varken. Ve full can, hani benim ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Ayrı olmaları lazım.
Tamam kestim hazır. Birleşmeden kestiysem keserim. Hop. Tertemiz. Aga böyle olmaması lazım ya. Tık. Bu arada tamam yerinin yokmuş, normal rünmüş. Aa vay gene öldü. Ananı arvadını, adam durmuyor. Aman vermiyordu o. Şunu alalım abicim serisinden. Bir saniye. Oh shit. Vay trollemiyor oğlum. Vay'ın trollediği yok. Evet bizimkiler aman vermiyordu. Motor oldular abi. Motor ettiler burada. Ben bu adamı geçsem kule altında 6 level. Hayır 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 hayır. Ananı arvadını tüküreyim. 1000 gold verdim adama. Kulenin pasifini unuttum. Bedavadan kill verdim. Geldim. Geldim da. Moruk şuna bir kara hasat atsam ölecek ama. Dur bakayım. Yapış kuleye, yapış kuleye. Şu kuleye yapış abi. Sen neyin artistini yapıyorsun lan? Ha, sen hayırdır oğlum? Yeter ulan. Buranın kralı da biz, şey de biz. Hadi bitirelim abi şu oyunu. Şu oyunu artık bitirelim yeter. Çok uzattılar. Çok uzattınız arkadaşlar. Kuleye yapıştırın. Ben oyalıyorum. Oha oğlum Caitlyn ne kasmış be. Pardon benim hatam. Adamlar buraya gelecek midir? Gelecektir. Gir Garancım şeycim. <clears throat> Tut tut tut, yavaşlattım. Tamam gayet iyi gayet iyi. Ultiyi ona atmasaydın keşke de. Aynen öyle, mükemmelsin vay. Vay aynı şekilde devam et. Oğlum bak beni kızdırma. Senin oraya bir gelirim. Tamam devam et. Mi diğer abi orayı alırsınız herhalde. Aynen öyle ballarım. Aynen öyle devam. Vay bak 5 kişinin arasına giriyor. Biter mi buradan oyun? Ölmedi mi lan o Turay? Kim doğdu? Allah Allah. Biter herhalde buradan ya. Olmadı baron gideriz abi. Gelin abicim. Vur abicim. Veigar'cım bak sen çok vuruyorsun. Gel vur. Gel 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 gel. Tamam. Devam et. Kuleler vur Veigar. Sen vuruyorsun Veigar. Vur abicim. Vur kule abicim. Bir tane daha vur şu kule abicim. Devam et abicim. Yaparsın abicim. Olmuyor moruk. Olmuyorsa olmuyor. Yapacak bir şey yok. Çıkalım abi buradan. Ay babanın. Ananın ananın. Pandanın. Panı ananın. Ya arkadaş bu adam niye böyle vuruyor? Benim ayakkabım şey ondan, tamam.
Pandanın panı ananın. <laughs> Neyse abi, bir çalmaya yeltenmiyor. Yeltenmez oğlum, adamın hayatını çaldım. 4-14 olmuş. 14. 4 skoru nereden aldı lan bu çocuk? Bana isim verin. Kim verdi lan 4 skoruna? Arkada şey var. Caitlyn var ama tek takıtmıyorlar adamı. Dur bakayım. Gelir mi buradan? Adamsın lan sen. Adamsın lan Veigar. Biraz beyni çalışıyormuş, helal olsun. Aa, Caitlyn de kes. Tamam, bitti oyun arkadaşlar. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Hadi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Efsane bir maçtı. Özellikle 15 dakikası gerilim filmlerinde yok abi böyle bir şey. Çok abarttım tamam mı? Yani kesintisiz aksiyondur resmen. Oğlum beni bir sal. Oğlum beni bir sal. Vursana kuleye aşkım, bak beni yaklaştırmıyorlar. Bak bana geliyor. İçerlemiş ya baya. Nasıl bana geliyor? Öldü. <laughs> 5-15 oldu. Seni de bir kesem ölmeden. Bay bay. Devam. Olay budur arkadaşlar. Çıkarken şu an canlı yayındayım. Ona gelebilirsin. Videoyu beğenip çıkabilirsin. Öpüyorum. Bay bay.
14836 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 14836 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?